Evet arkadaşlar, yine bir e, ReisTıraş videosuna hoş geldiniz. E, bugün e, bu video tıraş videosu olmayacak. Şöyle bir video olacak arkadaşlar. E, dün akşam, dün öğlen, dün akşam değil, dün öğlen de bir video çektim. E, biliyorsunuz üç bölümlük bir video olacaktı. E, Nom Sentetik'i çektim. E, Nom Porsuklu'na seç, e, çektim ama e, bir türlü yükleyemiyorum. Dünden beri deniyorum. Ama halen e, denemeye devam edeceğim. Bugün e, dışarı çıktım. E, biraz e, alışveriş için ve e, sizi de bilgilendirmek için. E, biliyorsunuz Aralık ayında inşallah yine Türkiye'de olacağım. Ve e, ufak tefek e, o e, size armağan edeceğim e, paketin içeriğini şimdiden e, doldurmaya başlıyorum arkadaşlar. Bugün e, şimdiden şöyle başladım yavaş yavaş. E, Tobacco'nun e, aftershave'ine, Rasierwasser Almanca altta yazıyor. Kendim de çok severek kullandığım bir e, aftershave e, şişesi görüyorsunuz, cam. E, ve kokusu gerçekten mükemmel bir kokusu var. Klasik e, bir tütün e, kokusu ama bizim tütün, tütün kolonyalarına benzemiyor. E, daha değişik bir kokusu var. E, tam böyle aftershave'lik, aftershave losyon dediğimiz e, tam öyle bir e, aftershave kokusu. Klasik bir koku. E, onu e, paketin içeriğinde olacak arkadaşlar. Ve e, hepimizin severek kullandığı e, Speick tıraş sabunu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bugün iki tane aldım. Kendime de bir paket aldım. Koydum kenara. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Kapalı aldım. Bu da içeriğinde olacak. Ve e, kendim de bugün e, videosunu çekeceğim e, Nom domuz kılı fırçasını da aldım. Ben de kendisi bende var. Ama bunu da e, çok severek kullandığım için bugün videosunu çekeceğim. Videoda izleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Domuz kılı fırçası. E, biliyorsunuz anlattığım videolarımda e, Nom e, firması Mühle'ye, Mühle firmasına yaptırıyor fırçalarını. Tıraş aletleri de var. Onu da e, yapıyorlar. E, Mühle. Bugün onun e, videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bu hediyelik e, çekiliş için aldığım bir e, Nom fırça.
Böyle yerleştiriyorum ve e, sipariş siparişim oldu. Verdim yani. E, Slovakya'dan e, gelecek. O Slovakya'ya e, ait ve Çek Cumhuriyeti'ne ait e, tıraş kremi ve losyonlar gelecek. Onlardan ikişer tane söyledim. Onlar da e, girecek e, paketlerin içine. E, siz değerli kardeşlerim için öyle bir şey düşündüm. Hem siz de böyle e, Avrupa'daki benim yararlandığım e, malzemelerden, tıraş malzemelerinden, klasik tıraş malzemelerinden sizin de yararlanmanızı istiyorum. Bu arada e, tıraş aleti de olacak. İki tane tıraş aleti de olacak. Onları ama ayrı bir e, çekiliş yapacağım. Şöyle yapacağım. Genç kardeşlerim için yapacağım. E, yeni başlayanlar için yapacağım. E, King C. Gillette'in e, tıraş e, aleti içeriğinde olacak. Ve de Wilkinson Sword'un e, kelebek türü e, tıraş aletini e, yapacağım. İçine koyacağım paketlerin içine. Onun ama ikişer, ikisini de ayrı ayrı e, çekiliş yapacağım. Çekilişi de şöyle yapacağım arkadaşlar. E, canlı yayına e, canlı yayın olacak ve canlı yayının içinden size e, videolarımdan, video içerikli videolarımdan e, içeriğindeki e, olan şeylerden, e, yani çektiğim videolardan e, sorular soracağım. Onu e, cevaplayabilen arkadaşlarıma öyle e, kazananları öyle e, tespit edeceğim. E, yani videolarımı izlerseniz içeriğindeki e, soruları, cevapları oradan e, alabilirsiniz. Yani izlerseniz e, soruları da e, cevaplayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, dediğim gibi e, bölüm iki non fırçası, porsuk kılı fırçasını e, yüklemeye çalışıyorum. Şimdi bunu da öyle çektim. Bakalım bunu şimdi yükleyeceğim. E, hem bir e, informasyon olarak size. E, ve sonra akşama doğru e, non e, domuz kılı fırçasını e, domuz kılı fırçasıyla tıraşımı olacağım arkadaşlar ve arkadaşlar ve onun da kalitesini e, size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. E, akşam görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler.